Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. The Forest kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde pusulamızı bulduk, haritamızı bulduk. Mağaranın derinliklerinde bulduk. Bayağı bir uğraştık. Anca hala çıkamadık gerçi. Mağaradayız. Ee, bu geceyi burada geçirdik. Bakalım devam edeceğiz. Mağaradan çıkabilecek miyiz? Bu bölümde mağara çıkışını bulmamız lazım. Metin, hazır mısın? Geldin mi?
Hazırım. Devam edelim.
Haydi bakalım. Şurada bir çıkış var. Kanka aşağı in. Aşağı in kanka, aşağı in. Uyuyalım.
Ne oldu?
Uyuyalım. Dışarıda e, gece var. Uyuyalım, ondan sonra çıkarız.
Tamam. Var.
Haydi gel. Dışarısı karanlık. Bu yüzden gündüzü bekledik. Uyumak istedik. E, hala karanlık.
Nasıl karanlık ya?
Yok, karanlık değilmiş, tamam. Karanlık değilmiş bu sefer. Nereye çıkacağımız belli değil. Ve sabaha çıktık. Dondu, kastı. Hemen buraya bir buraya geldiğimize dair bir şey yapayım ben.
Oh be, oh be.
Çubuk işaret. Şimdi bu sarıyı değiştirmemiz lazım.
Kırmızı yap onu sen.
Tamam, kırmızı. Kırmızı yerler geldiğimiz yerler. Yani bizim artık bir daha gelmememiz gereken yerler.
Senin sesin niye kötü geliyor acaba ya?
Bilmiyorum. Olabildiğince buradaki bütün her şeyi al.
Kaldım almasına da. Sesin garip bir şekilde sıkıntılı geliyor. Hadi bak.
İdare edeceğiz artık. Gel buradaki şeyleri de bir an önce açalım.
Neler neler var belli değil. Kimse gelmeden. Oo, bant var. Bantları al. Bantlar çok önemli.
Sesler var, sesler var, sesler var.
Oo, üç kişi. Kanka buraya gel, bekle.
Sesinin iğrenç gelmesinin dışında hiçbir problem yok.
İşte hey. Saldırırsam fena yaparım.
Kendinize gelin.
Saldırırsam fena yaparım seni. Biraz kasıyor. Çok fazla kişi olmaya başladı. Kanka biraz buradan tüyelim. Buradan tüyelim. Buradan sağ buradan sağ çıkamayız.
Kaç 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 kaç.
Fazla fazla şey yapma. Buradan tüyelim. Yavaş yavaş ilerle.
Kaç kaç kaç.
Buradan tüyelim. Kırmızı işareti de verdik. Biz nereye geldik ki böyle? Bizim evimiz orada ileride. Bizim evimiz ileride. Şuradan düşersek ölürüz. Buradan düşmeyeceğiz o zaman. Buradan devam edeceğiz. Avlanmak lazım aynı zamanda. Ceylan lazım. Bize deri lazım. Burada bir şey gördüm. Neydi o? Bu arada biraz özellikleri düşüreceğim.
Özelliklerini düşür de sesin hala şeyde gelmeye devam ediyor bakalım.
Şimdi devam edeceğiz. Oo, zehirlendik. Yanlış yere çattık. Eve doğru ilerliyoruz. Ok yapımında önemli bir rol oynayan çubuklara saldıracağız biraz.
Ulan sen.
Haydi bakalım.
Eve ulaşabilirsek orada biraz güçlenip daha sonra yola koyulacağız. Konteynerin olduğu yerlerden daha da devam edeceğiz. Biraz gezintiye çıkmamız lazım.
Kanka sesim berbat geliyor ya. Beni duyuyor musun sen?
Duyuyorum.
Sesim berbat geliyor.
Kanka ne yapabilirim şu an?
Hiçbir şey yapamazsın.
O yüzden yani şu an e, kendi e, videomda iyiyse sıkıntı yok. Ama senin videoda sıkıntı olabilir işte. Burayı keseriz gerekirse. Olur mu?
O, olur da tamamında olacak diye düşünüyorum. Ben de bakalım inşallah olmaz.
Ve eve geldik. Evimize geldik. Sonunda. Sonunda evimize geldik.
Geldik, az kaldı.
Onarma olayına bakayım ben. Tamir için. Saldıran var mı diye bakıyorum. Yok, herhangi bir sıkıntı yok. Şu an her şey yolunda. Şu ilaçları da dolaba koymak lazım. Ve şey yapmak lazım. Ok yapmak lazım. Sodaları da aynı zamanda sodaları da koymak lazım. Daha doğrusu kola mı artık soda mı her neyse. Tamam. Gerekenleri koyduk. Şimdi biraz gezintiye çıkmamız gerekiyor. Önce gezintiye çıkmadan önce bir tekne turuna gidelim. Gelecek mi? Metin.
Ben bir yemek yiyorum, geleceğim. Şurada yiyeyim, sen şey yap.
Ben gideyim mi?
Ben gideyim mi?
Sen git sen git ben gelirim.
Kaplumbağa nerede bilmiyorum ama. Burada da sıfırlanmış bu arada. Yiyecekler. Alkol var. Ne yapacağız? Nereye gidelim? Var mı istediğin bir yer? Hemen craft sistemine geçelim.
Benim istediğim bir yer yok.
Şimdi şöyle dinamit yapacağız.
Neresi olabilir ki?
Saatten dinamit yapabiliriz. Tamam. Bir dinamit oldu. Başka iki dinamit oldu. Yo, buna gerek yok. Neye gerek var başka? Patlayıcı, para, alkol. Tamam. Saat. Saate gerek var. Hadi ama al artık şunu.
iki, üç, dört,
Evet, şimdi oldu. Başka saat var mı?
tamir aleti.
Saati koyalım. Bayağı bir dinamitimiz oldu. Patlayıcımız oldu. Dört tane patlayıcım var kanka benim.
Güzel.
Olur mu? Şimdi şey yapmamız lazım. Kemik zırhı yapmamız lazım. Biraz savaşsak mı, ne yapsak? Yakıcı ok lazım. Başka ne lazım? Ok lazım. Tamam, yakıcı oklarımı da aldım ben. Şöyle.
Tamam.
Şey bak.
Okları da yapalım. Ok da yapmamız lazım. Aynı zamanda ne lazım? Tamam, güçlendirilmiş mızrak da yaptık. Başka ne gerekli? Oklarımızı hemen yapalım. Aa, bu değil. Bu değil.
Bir, iki, üç.
Ee, e tamam, ok yaptık. beş tane lazımdı. Fazla yok.
O ne?
Bu ne?
Yakıcı geliştirilmiş mızrak.
Kart anahtar. Kapıda kullan diyor. Bu sanırım bahsedilen, henüz bilmiyorum.
Oo.
Nasıl son olduğunu bilmiyorum. Bahsedilen e, yer altındaki e, sığınağa gideceğiz. Oradaki kapının kartı sanırım bu. Bunu kullanacağız. Bunu aldık. Güzel oldu bu. Yani bir kişinin alması yeterli mi bilmiyorum da Metin'in de mi alması gerekiyor onu bilmiyorum. Şimdi şu baltayı biraz geliştireceğim. Baltayı e, geliştirmem gerekiyor. Reçine koymam lazım. Kaç tane reçine lazım? Bilmiyorum da baltayı biraz geliştirmemiz gerekiyor.
Oo, gizlenme zırhı.
Şöyle değil.
Kaç tane? on beş tane yaprak.
E, güçlendirdik. Aa, hızını arttırdık. Bir dakika. Evet evet, hızını arttırıyoruz böylelikle. Şimdi bunu yaparak hız artıyor.
Kerten, kertenkele şeyin var mı derin?
Var.
E, kertenkele derisini al. E, on beş tane de yaprak koy. E, şey, şey oluyorsun. E, gizlenme zırhı oluyor.
Tamam, aldım. Onu da aldım.
Okey.
Hemen şu baltayı biraz geliştireceğim ben.
Geliştir.
Daha fazla kuş tüyü lazım. Hadi kuş tüyüne. Gidelim kuş tüyüne. Ne dersin?
Gidelim.
Haydi bakalım. Geldin mi? Kuş tüyüne. Şu şeyleri, direkleri diktiğimiz iyi oldu. Hani gittiğimiz yerlere, e, girdiğimiz mağaralara kırmızı bayraklı direkler dikeceğiz ki en azından gittiğimiz yerler belli olsun. Çünkü açık dünya oyunu olduğu için biraz karışık.
Şuradan bir su içelim. Bu arada yiyecek ihtiyacımız var. Hemen kuş lazım. Kuş kapanı. Hemen kuş kapanını kurmamız lazım. Kanka, kuş kapanını kurmayı biliyor musun?
Ku- kurdum zaten burada.
Bu mu? Buraya gel, kimse gelmez ki buraya.
Ee, bu.
Baksana daha kapana
Nereye gelecek başka?
kapana kimse kısılmamış ki.
O zaman
Kapana kimse kısılmamış. Onu ne yapacağız? Kuş tüyü kesinlikle lazım kanka bana. Kesinlikle. Baltayı biraz daha hızlandırmam lazım. Kuş tüyüne ihtiyacım var. Şimdi baltaya ihtiyacım var. Balta, ağaç reçinesi ve kuş tüyü. Pat. Daha sonra ağaç reçinesi, kuş tüyü, pat. Bir daha. Ağaç reçinesi, kuş tüyü ve pat. Daha fazla mavilik, yani hız daha da artıyor. Daha fazla kuş tüyü lazım. Gel. Gel bakalım. Sen, sana ihtiyacım var kuş. Gel bakalım. Kon oraya. Kon oraya. Aa, bunlar hızlı ama. Bunlar konması lazım. Bunlar hızlı hareket ediyor. Bu arada kuş tüylerini al istersen.
ana bizde şey var ya, bende kart var ya.
V- var mıymış?
Gel gel. Yürü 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 yürü.
Nereye götürüyorsun bizi?
Tahmin ettiğim yere gidiyorsak güzel. Kasma be kardeş, kasma be.
Şunu mu diyorsun?
Ee,
Kanka oraya kullanılmıyor ki o.
deneyeceğim.
Ben kullanamadım.
Niye?
Dur bakalım, kullanmaya deneyeyim. Kanka çekil oradan, bir de ben deneyeyim.
Niye okumuyor bu?
Bir de ben deneyeyim. Kanka buraya ihtiya- buna ihtiyacımız yok herhalde. Bunu nasıl açılıyor bilmiyorum. Ama deneriz.
Hocam kilit kilitli orada bir şeyler var ya.
İşte deneriz. Sende kart varmış o zaman ya. Sıkıntı yok.
Allah Allah.
Almışsın kartı.
Sevindim ya ya.
Aynen, iyi oldu. Bir daha geri dönmeye gerek kalmadı.
Bir an sevindim ya.
Kaplumbağaya ihtiyacım var benim.
Kaplumbağa sırtına ihtiyacım var. Kabuğuna. Kaplumbağa kabuğu. Kuş tüyüne ihtiyacımız var. Şunları da yaptıktan sonra şöyle, şöyle pat. Son iki mi? Son bir. Pat. O maviliği daha fazla geliştireceğiz. Evet. Daha fazla geliştireceğiz. Şimdi bölüm sonu yapalım mı? Ne dersin? Duymuyor beni. Bölüm sonu yapalım mı? Metin.
Yapalım.
Değil mi? Bu bölüm de kısa olsun.
Yapalım yapalım.
Bir önceki bölüm biraz fazla sürdü. Bu da kısa olsun. Burada bırakalım. Artık bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Demeyeceğim.
Kendinize dikkat edin arkadaşlar.
Şunu da almam lazım.
Ulan kuş tüyü gitti. Ha.
Uğraştığımız şeye bak ya. Kuş tüyleriyle. Hadi. Alamadım. Ulan bitirirken kuşlar gele kuşların geleceği tuttu. Bitiremedik bak. Kuşların yüzünden.
Hadi bitirelim.
Hadi bakalım. Burada bölümü noktalayalım. Güzel bir bölümdü. Biraz daha sade bir bölümdü. Köy baskını oldu biraz başında ama yani genel olarak biraz daha durgun bir bölümdü. Bundan sonraki bölümler, yani gün geçtikçe daha fazla düşmanların geleceğini düşünüyoruz. Ee, zamanla daha zorlanacağımız bölümlerin geleceğini düşünüyoruz. Bölüm, bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.